Uzay ve evrenin en büyük gizemleri. Merhaba arkadaşlar, ben Mesut. Uzay ve evren, insanlık için en büyük gizemlerden biri olmaya devam ediyor. Sonsuz gibi görünen bu devasa boşluk, hem bilim insanlarını hem de hayal gücümüzü zorlayan birçok bilinmeyeni barındırıyor. Her yeni keşif, yeni soruları da beraberinde getiriyor. Peki, evrenin derinliklerinde bizi neler bekliyor? Hangi sırları çözmeyi bekliyor? Bu videoda uzay ve evrenin en ilginç ve gizemli konularına birlikte yolculuk edeceğiz. Evrenin başlangıcından, kara deliklerin gizemine, karanlık madde ve enerjiden paralel evrenlere, uzaylı yaşam olasılığından zaman yolculuğuna kadar birçok konuyu ele alacağız. Hazır olun, çünkü evrenin derinliklerine indikçe bildiklerimizi sorgulamaya ve hayal gücümüzün sınırlarını zorlamaya başlayacağız. İşte karşınızda, uzay ve evrenin sırları hakkında en ilginç ve gizemli konular. Evrenin başlangıcı, büyük patlama ve ötesi. Evren nasıl oluştu ve sonu olacak mı? Kara delikler, evrenin gizemli canavarları. Işığın bile kaçamadığı bu kozmik girdapların içinde ne var? Karanlık madde ve enerji, evrenin görünmeyen eli. Evrenin büyük kısmını oluşturan bu gizemli bileşenler nelerdir? Paralel evrenler gerçeklikten ötesi. Yaşadığımız evren tek evren değilse ve sonsuz sayıda evren varsa. Uzaylı yaşam, evrende yalnız mıyız? Başka gezegenlerde yaşam var mı ve onları bir gün bulabilir miyiz? Evrenin genişlemesi, sınırları zorlamak. Evren nereye doğru genişliyor ve bu genişleme ne kadar sürecek? Zaman ve zaman yolculuğu, geçmişe ve geleceğe. Zamanda yolculuk mümkün mü ve eğer mümkünse, nasıl? Genel görelilik, özel görelilik, zaman genişlemesi, solucan delikleri. Okyanus gezegenleri, yaşamın yeni beşiği. Tamamen okyanuslarla kaplı bu gezegenlerde yaşam barınabilir mi? Yaşanabilir bölge su dünyası, Proxima Centauri b, TRAPPIST bir sistemi. Büyük çarpışmalar, galaksilerin kaderi. Galaksiler çarpıştığında ne olur ve bu çarpışmaların sonuçları nelerdir? Evrendeki gizemli sinyaller, kim bizi arıyor? Uzayın derinliklerinden gelen bu gizemli sinyallerin kaynağı ne olabilir? Kuantum evren, bilinmeyenin sınırında. Kuantum dünyasının gizemleri neler ve evreni nasıl etkiliyor?
Evren, keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir gizem ve merak kaynağı. Her yeni keşif, yeni sorulara ve yeni maceralara kapı açıyor. Bu videoda, evrenin derinliklerine kısa bir yolculuk yaptık ve en büyük gizemlerinden bazılarını ele aldık. Umarım bu yolculuk, sizin de evrene olan merakınızı ve hayranlığınızı artırmıştır. Unutmayın, evreni anlamak, kendimizi anlamakla başlar. Bizler, yıldız tozundan oluşan ve evrenin bir parçası olan varlıklarız. Evrenin gizemlerini çözmek için, önce kendi içimizdeki gizemleri çözmeliyiz. Destek için abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki evren maceramızda görüşmek üzere.